Bugün P K X D'de e, P K X D'de bu güncellemede gelen sevdiğim şeyleri göstereceğim sizlere. İlk olarak ben bu emojiyi çok sevdim. Bu. Üstümdeki kıyafeti de aldım gördüğünüz gibi. Fena değil o da ama görseldeki kızdan daha farklı olduğunu düşünüyorum. Saçı, gözü falan gelmedi. Saçı sanırım şu an öyle de durmuyor pek. Onun saçının nerededir? Ha, bu olduğunu düşünüyorum. Ama bilmiyorum. İkinci olarak da göstereyim. Bu evi çok beğendim. Yanlışlıkla attım bu arada bu emojiyi. Kusura bakmayın lütfen. Bu evi çok beğendiğim için aldım. Beş katlı ve balkonu var. Ben şimdi göstereceğim kısaca hepsini şöyle. Çok düzenleyememiş olabilirim. Kusura bakmayın. Ve işte dediğim gibi bu evi beğendim ve bu güncellemede olacak. Bu arabayı çok istiyorum. Umarım alabilirim. Alabiliriz diyeyim yani. Çünkü biz bir takımız. Sizin takımınız da umarım alır. Umarım. İşte böyle kısaca. Bilmiyorum. Böyle fikirlerim var. Bir düşüneyim başka bir şey var mı? Şimdi bu güncellemede gelen e, bu kostümü çok sevdim. Hala mevcut ama şöyle diyeyim. Ben aldığım için gözükmez ama şey on üç saat on beş dakika sonra gidecek yani. İki gün erken geldi diyebilirim, hatta bir gün. Ona göre ya hemen alın ya da yapacağım bir şey yoktur. Ve ben bu kulenin böyle çıkışını ve kaydırağını çok sevdim. Arabayla çıkamıyorduk biliyorsunuz. Bence çok güzel bir şey olmuş. Ve asıl bayıldığım şey de bu. Çok seviyorum bunu. Bu videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere.